Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Şimdi bugün Gamepad'deyim. Başlıktan da anlayacağınız üzere tabiri caizse akli dengesini kaybetmiş bir dizel makine yapacağız abi. Ve bu makina bir Jaguar'ın içinde olacak. Şimdi açıkçası Forza Fandom Wiki'ye girdim ve oradan siz de bakabilirsiniz. Hani engine swap'ları dizel ne yapabilirim? Bir haftadır 10 gündür aklımdaydı bu zaten. Şimdi bazı arabalar var ya, açıkçası muscle car'ların çoğuna koymak istemedim. Tamam, kamyonetler, cipler vesaire oluyor ama 850'ye de koyabiliyoruz bu arada. X5 ile X6'ya da koyabiliyoruz. Öyle birkaç tane Avrupalı cip var ama araba olarak koyabileceğimiz hani olmaz abi. Hani muscle car'a olmaz bence. 850'ye de olmaz. Hadi gerçi bu araba da özel bir araba ama tek kapı değil. O yüzden de dizeli buna takmak istedim. İnanılmaz şeyler olacak. Açıkçası arkadan itişli bırakacağım için arkadaşlar direksiyona hiç güvenemedim. Öyle söyleyeyim size. Yani götü başı dağıtacak muhtemelen. Başlamadan önce söylemem gereken birkaç şey var. Çok önemli. İnşallah beklemişsinizdir buraya kadar. Son bir haftadır filan arada sunucu problemleri oluyor arkadaşlar. Mesela müzayedeye girdiğimde sunucu probleminden girmiyor. İşte yaklaşık bir saat önce aylık rakipleri yaparken normal görevleri yapıyor. Aylık rakiplerinin birini yaptım. Baktım yapmadı saymış. Diğerine girmeye çalıştım. Sunucu probleminden girmedi. Şimdi kapatıp açtım video çekmek için. Ve şu anda düzelmişti ve yaptığım görevi de saymıştı. Yani böyle bir haftadır ara ara bu sunucu problemleri oluyor. Benim tahminim %99 olarak da eminim şu PlayStation optimizasyonları vesaire, o yüzden bu sunucu problemleri oluyor diye düşünüyorum. Şimdi bu arabanın bu rengi zaten çok güzel. Camlarını filmledim. Hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar başlayalım. Özel yükseltme. Gel bakalım. 6-7 dizel. Oğlum çok ilginç olacak ya. Dizel araba yaptım mı hatırlamıyorum. Yaptıysam da tek tük yapmışımdır. O yüzden de aklımda vardı abi. Ama bu dumansız olacak. Kara dumanlı değil. Kara tren değil yani. Yükle abi. Yükle. Turbodan aşırı bir güç alacağız birazdan arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Yani <laughs> neler olacak hiçbir fikrim yok. Abi 496 beygir veriyor buradan ya. Ve bunu da yapıyorum. Bakar mısın abi şuna? 1050 beygire 3150 Newton metre. Oğlum 3150 Newton metre nedir ya? Daha 2 tonun altına indireceğiz bu arabayı. Korktum abi, direksiyondan korktum yani. Bas. Yarış tipi. Bunları da yapıyorum ya. Kafes yapacaktım, düşündüm. Yapmayacağım abi. Zorluk çıkarsın bize. 416 kilo zaten, baksana 1760 kiloya kadar indik.
Renk yalnız çok güzel gerçekten. Yarış tipi şanzıman. Buradan da bir 7.9 kilo hafifledik. Jantları belirledim arkadaşlar. Lastikleri düz takıyorum. Ön tarafı 265 bırakıyorum. Arka tarafı abi 325. O bile tutmaz. Arkadaşlar bu Koenig Afterburner'ları takacağım. Bakın renk değiştiriyor gibi gözüküyor. Ama bunları büyütüp siyah yapacağız. Evet, jantları 21 yapalım. Burada abi bunları yapmıyorum. Arabanın görüntüsünü bozmuyorum. İşlem bu kadar. Düzeni kur. 1987 kilodan tam 1750 kiloya düşmüşüz arkadaşlar. Yani işte 237 kilo, 250 kilo civarı bir hafiflememiz olmuş. 550 beygirden 1050 beygire çıkmışız. Yani neredeyse iki katına çıkmışız ama tork olarak bilmem kaç katına çıktık yani, artık onu hesaplayamayacağım. Şimdi özel ayarlamaya geçiyorum. Bunu daha basabiliyorsak çok az basabiliyoruz. Yani bir santimden biraz daha az. Basıyorum ve gidelim abi şu jantları bir boyayalım. Abi böyle. Böyle çok güzel durdu be. Biraz da offset verip dışarı çıkarabilsek efsane olurmuş değil mi? Ekonomik canavar diyeceğim. Hacim çok büyük. Gene de ekonomik oluyor. Oğlum içimizden Isetta mı çıktı, ne oldu? Yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Arkadan Renault Fluence'a benzemiyor mu? <laughs> Güzel oldu abi. Güzel oldu. Bakalım, çok merak ediyorum. Abi dizel ya. Az yakar çok kaçar. Az yakar çılgın kaçar. Bu da gerçekten bir ruh hastası oldu abi. Ruh hastası, kafadan kontak bir araba oldu yani. Oy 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 oy. Abi turbo 2000 devire kadar tam bir şehirli, tam bir aile arabası. 3000 devire kadar işte 3000'den sonra roket. Evet, son dişliyle bayağı bir oynayacağız. Şimdi önce şu son dişliyi, o zaman dibine kadar çekeceğim. Dibine kadar çekince de bu defa neyse dur bakalım. Detaylı ayarlama yaparız gerekirse. Hemen abi otobana ben bir uçayım. Bir bakayım ne olacak. Abi dizel arabayla 300 küsür kilometreler falan bunlar yani pek akıl işi değil abi. <laughs> Aslına bakarsanız çok da korktuğum gibi değilmiş. Yani direksiyonla da olurmuş. Ben 3150 Newtonmetre'den bayağı bir çekindim.
Abi 330'u geçiyor ve nasıl geçiyor yani? Nasıl bir akselerasyonla geçiyor? Abi 370 yaptık ya. 375'e doğru gidiyor. 375. 380'e gidiyor düzlükte. Hafif rampa çıktık hatta az önce. Abi 380 diyelim biz bunu. 380 ne lan? Dizel araba bu. 382. Vay maşallah. Vay maşallah. Ciğere bak. 385 diyelim. Rampa aşağı hani yükselecek belki ama onu saymıyoruz yani. Esasında öyle hesaplanmıyor biliyorsunuz abi. Viraj testinde bir merak ettim. Dur bakayım rampada kaç yapacak. Abi biraz daha giderimiz olsa 400 yapacağız oğlum. 400! Vay arkadaş ya. Yalnız önden çok tatlı değil mi araba? Bakayım virajı ne yapacak? Abi şimdi tamam gazdan çektim. Şimdi bir iki kere viraja girerken ufak tefek hatalar yaptım. Yani alsa alsa silme alır. Ama gene de bu viraj performansı da hiç fena değil bu süratte. Abi güzel bir alet ya. Abi 2 ile 3 çok komik ama ya. Eğlenceli alet. Değişiklik oldu. Yakın zamanda da bir muscle car yaparız. Yalnız yol tutuş, zapt etmesi, torkuna ve gücüne göre tahmin ettiğim gibi çıkmadı arkadaşlar. Öyle çok aşırı ekstrem bir araba olmadı ki arkada işte bıraktık biliyorsunuz. 4 çeker falan yapmadık ya. Şirket arabası dizel ha? Taşıt tanımayla giriyorsun abi benzin almaya, mazot almaya. Abi çok iyi ya. Yalnız gerçekten Fluence'a <laughs> benziyor arkada. Buradan çıkacağım.
8 silindir dizel. Turbo. Tabii ki de yani. Biraz yanlatalım bari. Hazır gamepad'deyiz. Sakin şampiyon, sakin. Patladık mı yandan kaçarız. Aha, drift bölgesi. Otomatik vites olmayaydı ki iyiydi. Oğlum gene de fena bu ya. Yalnız 2 ile 3 gerçekten çok komik. Arkadaşlar özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için de çok tavsiye ediyorum. Özellikle arkadaşlar drift yaparken hangi arabayla yapacaksanız yapın. En azından düz vitesi alın. Debriyajda olmasa bile düz viteste. Belli bir vitesi belirleyin. O viteste mümkün olduğunca kalmaya çalışın. Arada bir düşersiniz, bir yükselirsiniz ayrı konu ama otomatikteyken çünkü saçma sapan vites düşürmeler ve büyütmeler arabayı direkt yarı yolda bırakıyor, boğuyor. Veya çok uzun bir genişlikten alıp dalacaksanız uzak mesafeden yüksek viteste girmenin faydaları var. O yüzden yani düz viteste yapın abi. Debriyajsız da olsa düz viteste tuşları gamepad'de atarsınız, hiç zor değil. Bu araba keyifli ya. Bu araba hakikaten keyifli. Değişik de oldu. Değişiklik de oldu. Hem değişik oldu hem değişiklik oldu bize de. Düz yarış lastiği yerine buna yarı düz taksan felaket yanlardı. Bu arada. Hatta işi abartıp hani sportif lastik falan takarsan abo PVC lastik gibi kaya kaya gidersin bununla. Baksana abi şuna. Abi yemin ediyorum düz gidemeyen dizel ya. Mazotlu oğlum bu.
<laughs> Bayağı da puan toplatıyor ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Hani bir drift <laughs> arabası olarak bile denenebilir bu ha. Tork tabii çok aşırı abi. Tork çok fazla. 3150 Newton metre ne oğlum lan, uçak mı bu? Biraz başımızı döndürelim mi? Hakikaten bu açı da böyle yola bakmaya çalışıyor yani gerçekçi olsun diye. Aslında gerçekçi de gözüküyor. Abi kafadan kontak bu alet ya. Çok büyük değişiklik oldu bence. Hani gerçekten 10 gündür falan aklımdaydı arkadaşlar dizel bir araba yapmak. Ama muscle car yapmaya elim gitmiyordu. O yüzden bir listeye baktım. Bakalım neler var neler yok. Oradaki liste tam güncel mi bilmiyorum. Forza Fandom'un wikisi var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yani bence bir farklılık kattık. Abi ön farlar ve ön taraftan görünümü, kaput, yandan da görünümü efsane. Arkası şu dediğim gibi Fluence'a benzemesi dışında hani spoiler, egzozlar, difüzörlü tampon vesaire hepsi çok güzel. Jantlar da bence kötü olmadı. Bir offset verebilsek, jantları biraz dışarı çıkarabilsek çok daha vahşi duracaktı araba. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Alt tarafta yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Bu arada hepinizin bayramı şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun diyorum. Her şeyi söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle olun. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.